Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borcam dolusu zahmetsizce hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli tatlı tarifim var. Daha önce bu şekilde denemediyseniz bu şekilde bu tatlıyı denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tatlı ve hazırlaması çok kolay bir tatlı. Hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak karamel şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tenceremizin içerisine iki su bardağı toz şekerimizi alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz ve kısık ateşte şekerimiz tamamen eriyene kadar bekliyoruz. Kaşık değdirmiyoruz arkadaşlar. Arada bir tenceremizi sallayarak şekerimizin erimesini bekliyoruz. Ocağımızın altını çok açmayalım. Şekerimizi yakmadan güzel bir şekilde eritelim. Yanık kokusu olmasın. Tamamen eridiğinden emin olduktan sonra ocağımızın altı hala kısık ateşte, içerisine iki su bardağı soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. Şekerimiz tamamen eriyene kadar bekleyip ocağımızın üzerinden alıyoruz ve bir kenara kaldırıyoruz. Bu arada kremasını hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı dolusu un, üç yemek kaşığı dolusu nişasta ve bir su bardağı toz şekerimizi uygun bir tenceremizin içerisine alalım. Kuru malzemelerimizi bir miktar karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütümüzü ilave edelim. Bir adet yumurta sarımı da içerisine ilave ettikten sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Kremamı pişirene kadar karamel şerbetimin de ilk sıcaklığı çıkmış oluyor. Kremam kaynadı ve koyulaştı. Bu aşamadan sonra içerisine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Bir miktar daha karıştırıyorum ve kremam hazır. Tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Borcamımın alt kısmına tuzsuz etimeklerimi bu şekilde dizdim. Daha sonra hazırlamış olduğum ve ilk sıcaklığı çıkmış olan karamel şerbetimi etimeklerimin üzerine kepçe yardımıyla döküyorum ve etimeklerimin şerbetini tamamen çekmesini sağlıyorum. Sizler karamel şerbet sevmiyorsanız normal şerbet hazırlayıp o şekilde de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Şerbetini çektikten sonra hazırlamış olduğum kremamın yarısını etimeklerimin üzerine alıyorum. Spatula ile her yerine eşit miktarda dağıtıyorum ve üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum.
Ben iki kat etimek olacak şekilde hazırladım. İsterseniz tek katta hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Üst kısmına etimeklerimi, şerbetimi batırıyorum ve bu şekilde diziyorum. Toplamda iki paket tuzsuz etimek kullandım arkadaşlar. Etimeklerimin hepsini dizdikten sonra kalan kremamın hepsini tatlımın üzerine alıyorum. Aynı şekilde spatula yardımıyla kremamın her yere dağılmasını sağlıyorum. Kremam tam yetti arkadaşlar, fakat daha bol kremalı seviyorsanız kremanızı bir buçuk litre sütten hazırlayabilirsiniz. Yani malzemelerinizi artırabilirsiniz. Bir kenara aldım ve soğuması için bekliyorum. O soğuyana kadar ben de üst kısmı için krem şantimi hazırlıyorum. Bir su bardağı sütümün içerisine bir paket sade toz krem şantimi aldım. Mikserimle koyulaşana kadar çırpıyorum. Sütünüz soğuk olursa krem şantiniz çok çabuk koyu, koyulaşacaktır. Bu kıvama gelene kadar krem şantimi çırpıp hazırladım. Krem şantimizi sürdüğümüzde krem şantimizin erimemesi için tatlımızın soğuduğundan emin olalım. Tatlım soğuduktan sonra hazırlamış olduğum krem şantimin hepsini bu şekilde tatlımın üzerine alıyorum. Aynı şekilde krem şantimi tatlımın her yerine kaplayacak şekilde dağıtıyorum. Eşit dağıtmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltiyorum. Üst kısmını kaplamak için de Hindistan cevizi kullandım. Yaklaşık üç yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizimin içerisine yarım yemek kaşığı kakaomu alıp güzel bir şekilde harmanlıyorum. Bu şekilde kakaolu Hindistan cevizi elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak bu tatlı tarifine çok yakışıyor. Sizler de benim gibi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kakaolu Hindistan cevizimi tatlımın üzerine serpiyorum. Tatlımın her yerine serperek tatlımın üzerine tamamen kapatıyorum. Yani tamamen Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Hindistan cevizi sevmiyorsanız Ve bu şekilde süslemek istemiyorsanız üst kısmını farklı malzemelerle dilediğiniz şekillerde de süsleyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Tatlımızın üzerini de tamamen kapladıktan sonra tatlımızı buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabında en az bir saat kadar tatlımızı dinlendiriyoruz. Vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkardım. Buzdolabından çıkardıktan sonra tatlımızı dilimlemeye geçiyoruz. Tatlınızı dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Daha büyük dilimler veya daha küçük dilimlerde yapabilirsiniz. Ben tatlımı bu şekilde dilimledim. Ve yirmi dört kişilik tatlı elde ettim. Kalabalık gelen misafirleriniz için de alternatif bir tatlı tarifi olduğunu düşünüyorum. Kolayca hazırlayabileceğiniz hem çok kişilik hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Ben son olarak biraz daha renk katmak için her bir dilimimin üzerine bir miktar Antep fıstığı tozumdan serptim ve süsleme işlemini tamamlamış oldum. Daha önce de belirttiğim gibi bu aşamalar tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz malzemeleri süslemek için kullanabilirsiniz. Farklı şekillerde dilediğiniz gibi de süsleme yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra tatlım servis etmek için hazır. Sizlere tatlımdan bir dilim alarak iç görüntüsünü de son aşamada göstermek istiyorum. Dediğim gibi tek kat etimek kullanarak da bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Ben iki katlı hazırlamayı tercih ettim ve lezzeti de gerçekten on numara oldu. Hazırlamış olduğum tatlımın son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde. Gören herkesin daha önce bu şekilde denemediği ve tarifini isteyeceği en lezzetli tatlı tarifi oldu. Yemelere doyamayacağınız en güzel tatlı tarifi. İçerisindeki karamel tadıyla ve kremasıyla, üst kısmındaki krem şanti ve Hindistan ceviziyle en lezzetli, damak zevkinize uyacak en kolay tatlı tarifi. Birlikte tadım testi yaparak tatlımızın kıvamını da birlikte bakalım. Etimekler şerbetini tamamen çekiyor ve çok güzel bir şekilde yumuşuyor arkadaşlar. Kremamız da bir o kadar lezzetli. Videoda da gördüğünüz gibi Kıvamı bu şekilde. Dediğim gibi yemelere doyamayacağınız zahmetsizce bir borcam dolusu, kalabalık misafirlerinize de hazırlayabileceğiniz en kolay, en lezzetli tatlı tarifi. Daha önce bu şekilde bu tatlıyı denemediyseniz hemen denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.